Şöyle kaçtan ve şöyle. Canlı yayın başlamış. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selam olsun Medine-i Münevvere'den. Selam olsun Resulullah'ın evinden. Şükürler olsun bir Ramazan ayını geçirdik elhamdülillah. Ve şimdi Allah nasip ederse, Allah nasip ederse yarın bayram ve Medine'de Hatim-i Şerif dualarımız var. Tuğba Ekinci hocamızın grubunun bu çaylarda her gün bir hatimleri, toplam 90 hatimleri oluştu. Ve bu ara Doğu Türkistan'dan 165 hatim-i şerif geldi elhamdülillah. Ve toplam bize daha sonradan gelen hatimlerimiz de 397. 397 hatimimiz oldu, şükürler olsun. İnşallah bunun duasını yapacağız. Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve daha Yasin vel Kur'anil Hakim bi rahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillah, velhamdülillah, velhamdülillah bi ni'meti şükren daimen elhamdülillah. Ey yerin göğün sahibi olan Rabbim, sana ne kadar şükretsek, ne kadar hamd etsek azdır Allah'ım. Kurbanın olayım ya Rabbim. Bizi bu mübarek beldelerde duaları kabul olunmuş ve buraların aşkı ve hasretiyle yanan tutuşan gönüllerden eyle ya Rabbim. Allah'ım, Habibi Muhammed Mustafa'nın ben size iki şey bırakıyorum. Biri Kur'an, diğeri sünnetim demesi üzerine Kur'an'a sarıldık ya Rabbim. Ve bugünkü bu 397 hatimimizi ve birçok sure-i şeriflerimizi ve dahi tesbihatlarımızı dergah izzetine kabul-i karin eyle. Allah'ım bu okunan hatim-i şeriflerimizi Habibi Muhammed Mustafa'nın kabri şerifi önünde evvela Habibi Muhammed Mustafa'ya ve dahi Ebu Bekir'i, Ömer'i ve 10.000 sahabesine ve dahi eshabı ve sahabelerine hediye eyledik. Ve dahi 124.000 peygamberin, alim ulemaların, şehid-i şühedaların, yeryüzünden duası kesilmiş bütün kullarının ve dahi bu hatimlere emek verip okuyan kardeşlerimizin tüm geçmişlerinin de ruhlarını hediye eyledik. Sen taraflarını haberdar eyle ya Rabbim. Allah'ım Bizleri imandan, Kur'an'dan, sünnetten mahrum eyleme ya Rabbim. Allah'ım bizi senin yolun üzere müstakim eyle Allah'ım. Bizleri her daim doğru bir şekilde hayatını icmal eyleyen, yaşayan kullarından olabilmeyi nasip ve müesser eyle ya Rabbim. Ya Rabbel Alemin, okuyan bu kardeşlerimizin de akıbetini hayır eyle. Kabirlerini ve kabirlerimizi cenneti aliden bir bahçe eyle. Akıbetimizin son nefesimize eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh diyerek ruhumuzu teslim edebilen kullarından eyle ya Rabbim. Allah'ım evlerimize saadet, huzur, mutluluk nasip eyle. Hastalarımıza şifalar nasip eyle. Dertlerimize devalar nasip eyle. Borçlarımıza edalar nasip eyle. Ve dahi rızkımızı helal dairesine geniş eyle Allah'ım. Ya Rabbim evlatlarımızı hayırla, güzelliklerle buluştur ya Rabbim. Doğru yoldan, Kur'an'dan, sünnetten ayırma Allah'ım. Kalplerine nur ismini tecelli eyle Allah'ım. Ya Rabbim bizleri iki cihanda aziz eyle. Bizlere merhamet eyle. Bizlere rahman eyle ya Rabbim. Bu Arefe gününün bayramla buluştuğu bugün gibi bizi de günahlarımızdan sevaplarımıza arife eyle ya Rabbim. Ya Rabbel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Bu hatim-i şerif gruplarımızı okuyan kardeşlerimizin ne arzuları ne istekleri varsa haklarını hayırlı bir şekilde nasip eyle ve onlara da bu dünyada iki cihanda güzellikler nasip eyle ya Rabbim. Allah'ım hakkımıza hayırlı olanlar nasip eyle. Hayırsız olanlardan bir uzak eyle ya Rabbim. Allah'ım Habibi Muhammed Mustafa'ya layık ümmet olabilmeyi ve Habibi Muhammed Mustafa'nın dualarına mazhar olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbim. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve adkhilna cennete ma'al ebrar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. El Fatiha.